2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünlük sizinle havuz yapıyoruz.
Merhaba. Bakın bugün.
Havuzumuz da ne güzel oluyor. Bakın çocuklar ne yapacağım? Durun bekleyin beni. Bu suda iğrenç, asla hiç kimse girmek istemiyor.
Evet bugün.
Niye iğrenç Efe?
Şurada deniz anaları var. İğrenç.
Deniz anası varmış. Biz birkaç tane deniz anası bulduk.
Bugün 26 Haziran 2025 ve evet.
3. Anne çek beni.
Çekiyorum.
2, 1.
Biz de şu an hep beraber havuz yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Çok büyük bir havuz yaptılar, evet.
Evet.
Peki Arya'cığım.
Ha, ben şatonun öne... Merhaba.
Şöyle denizin yanında koca bir havuz oluşturdular.
Anne ben şatonun burasını tamir ediyorum, bir de burasını düzenliyorum.
Bakın şöyle tutayım. Bakın çocuklar boya yaptım.
Evet, daha da büyüteceğiz değil mi burayı? Daha büyük yapacağız.
Evet.
Bakın boya yaptım.
Evet.
Böyle.
Kendi videolarımızı izlemeyi düşünüyorum.
Ne yapıyorsun Efe?
Kendi videolarımı izlemeyi düşünüyorum.
Evet, Efe kendi videosunu izlemeyi düşünüyormuş. Havuzu nasıl yaptı bir de videosundan izleyecekmiş.
Çocuklar şunun tatlılığına bakın.
Evet, çok güzelmiş.
Tonki Monki hesabını açın bulabilirsin.
Boyamı yapma vakti.
Havuzunuz çok büyük olmuş. Bence biraz daha büyütün, 4 kişi sığabilsin.
Abi sen birazcık sonra kal.
Ha evet. Öyle bir sorun da var. Dur. Dur şuraları.
Evet, biraz daha genişletmek lazım. Şu an Melek Ada sadece sığabiliyor.
Yo ben de sığabilirim.
Sığar mısın?
Evet.
Edima sıkış sıkış oluyor.
Ama zor sığarsın, yüzemezsiniz.
Evet. Sonra bir tek Allah'tan sonra da sığarım.
Melek. Ha, buraya genişletebiliriz. Efe dur, Efe çık, Efe çık. Çık, çık.
Dur birazcık ben arka duvarları yap.
Buraya genişletelim.
Çocuklar şimdi şurada boya yapacağım.
Ben bir şey daha göstereceğim şimdi.
Arkadaşlar buranın üstünü kapatmamışken böyle yapalım.
Deniz anası buldular, şimdi onu göstereceğim.
Evet,
Evet deniz anası burada.
Bak burada erimeye başlamış.
Onlar da şurada.
Erimeye başlamış Efe, gördün mü bak.
Evet. Deniz anaları eriyor.
Sıcaktan 2 tane.
Arya deniz anaları eriyor.
Evet, erimeye başlamışlar. Hadi siz biraz daha büyütün. Bay bay yapın bir tane.
Bye bye.
Bye.
Görüşürüz.
Bye.